Ne oluyor oğlum? Evet arkadaşlar. Dayıyı salmadım. Bakalım Pusat, Paşa, Kurt Kız, Börü. Ya dayı eksik. Bütün köpeklerimize bugün koyun güdeceğiz. Abimin az bir işi varmış çarşıda. Dayı ve diğerleri yavruları içeride güvende. Bunlarla öyle bir gezintiye çıkacağız bakalım. Aslan, hayır oğlum. Sürüyü koruyorsun tamam da. Vallahi Pusat senin yiyeceğin bir hat değil o. Ben sana söyleyeyim. İşte paşa gelirse sıkıntı olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Bir şekilde alışacaklar. Yani Pusat aslanla şeyin farkını görüyorsunuz arkadaşlar, Pusat'ın. Aradaki boy farkı. Belki paşa gelirse ikisi belki sıkıntı yapar. Hayır. Bak. Hayır oğlum. Gel. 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 Aslan. Oğlum senin yüzün hala iyileşmedi mi ya? Bu yüzünde bir şey patladı gitti senin ya. Allah Allah. Şu yaraya baksanız ya. Evet diğerleri arkadaşlar. Şöyle ön tarafa doğru gidiyorlar.
Ya Pusat biraz şey. Hani böyle Pusat inatçı da arkadaşlar. Yani Pusat'ın teke tek aslana bir şey yapma şansı hiç yok. Aslan da Pusat'a yarışıyor zaten. Hani böyle bir fırsatını bulsa Pusat'ı ortadan ikiye bölecek. Fakat şimdi iki kardeş ikisi de tabi birbirlerine destek oluyorlar Paşa ile Pusat. Fark ettiğiniz gibi ne börü ne dişi aslan en ufak bir şekilde diş göstermiyor arkadaşlar. Yani aslan aslında şeyi istiyor. Hani onlarla birlikte bir şeyler yapmak istiyor yani. Onlara katılmak istiyor da işte güvenmiyor yani. Bir gram güvenmiyor Pusat'a. İkisi yine bir şey yapamıyorlar ama gördüğünüz gibi aslan kuyruğunu indirdi. Yani itaat ediyor. Diş gösteriyor. Yılmış. Normalde yılmamış bir köpek olsa arkadaşlar. Paşa'yı da Pusat'ı da üst üste koyması lazım normal şartlarda. Bir de aslanda şu an melez var. Yani çivili tasması var. En ufak bir şeyde sıkıntı olur. Bunlar da yok. İkisi de beni sevdiği için. Hayır. Vallahi iyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum da arkadaşlar. Pusat. Çiftliğe kadar kaçarak gidersin oğlum. Vallahi ben seni aslanın elinden alamam. Sana söyleyeyim. Çiftliğe kadar kaçarak gidersin. Olan sana olur. O yüzden rahat rahat git diğerleriyle buralarda dolanacağına git av yap. Bak öbürküler gezmeye gitti hadi. Yalakalık yapma. Daraldın. Dün gece salmadım arkadaşlar. O yüzden saldım. Normalde dün gece salsaydım bugün bunları götürmezdim. Sadece aslanla olurduk. Fakat daralıyorlar ister istemez. Dışkılarını içeri yapmıyorlar. O yüzden onların da yani gezmesi gerekiyor. Ya bir ara arkadaşlar çok güzel anlaştılardı hani bunlar. Paşa ile özellikle aslan çok paşa diyorum ya. Pusat'la aslan anlaşı oynuyorlardı falan filan ama sonradan en son biliyorsunuz bunlar birbirlerine bir zıt gittiler. O aradan beri bir türlü yıldızlar barışmıyor. Yani Pusat'ın gözü kesse aslana varır varmaz dalar da tek başına işte yemiyor aslana dalmak. Öyle söyleyeyim. Aslan da terbiyeli köpek. Yani şımarık, eğer Pusat kadar şımarık olsa hem paşa hem Pusat'ı üst üste koyar size söyleyeyim yani. Ama sürü köpeği aslan yani. Sürü köpeği olduğu için, daha doğrusu görev köpeği diyelim. Terbiyeli. O yüzden hani onlara bir şey yaptığı zaman sahibinden dayak yiyeceğini düşünüyor köpek.
Bu yüzden uyumak istemiyor. Tabi bir de yılmış hani. Mesela paşa da gelse, pusat da gelse ortalarında kuyruk dik bir şekilde dikilmesi lazım arkadaşlar. Kuyruğu yere inmemesi lazım. Hani işte şey muhabbet oluyor diye. Ya aslanın cesaretini nasıl anladın? Nasıl gördün de anladın? İşte aslana cesaretsiz diyorsun veya aslanın cesaret olarak sıkıntılı olduğunu söylüyorsun diyorsun. Arkadaşlar ben size sürekli diyorum, her şeyi sizlere gösteremiyoruz. Her anı sizlerle buluşturma imkanımız yok. Bir şeyler görüyoruz, bir şeyler yaşıyoruz ve ona göre ben bir köpeğe cesaretli veya cesaretsiz veya mükemmel veya kötü diyebiliyorum. Ben kötüyse kötü, iyiyse iyi diyebilecek bir insanım. Yani bir köpeğe sürekli pofpoflayarak yüceltecek bir insan değilim. Neyse o yüzden arkadaşlar her şeyi sansürsüz bir şekilde sizlere elimizden geldiği kadar yayınlamaya çalışıyoruz. Ha, aslan çok güçlü bir köpek. Yani iş başa düştüğü zaman bakın. Yeter ki insandan çekinmesin. Bir fırsatını bulduğu zaman aslanın elinden bir canlıyı almak kolay bir şey değil arkadaşlar. Çok abartılı söylüyorum. Ki şayet doğru insanların elinde yetişmiş olsaydı, hani aldığımız sahibini de kötülemek için değil. Sadece o adamlar aslında doğru bir nebze, yani bir tık o adamlara ben katılıyorum. Sürü köpeği arkadaşlar terbiyeli olmak zorunda. Çünkü sürüler bizim burada çok fazla sürü yok. Hani eskisi gibi olsa 5-6 sürü olsa misal veriyorum. Bu sürüler her zaman bir araya gelecek. Hani her zaman bir araya geldi mi köpekler her zaman kapışacak. Bu sefer de ne olacak? Sıkıntıyı çeken kim olacak? Çoban olacak. O bir yara aldığı zaman köpek kim uğraşıyor? Biz uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden sıkıntı olmaması için, yani hani uğraşmamak için adamlar ne yapıyorlar? Köpeklerini uyarıyorlar arkadaşlar. Köpeklerin boğuşmalarını istemiyorlar. Köpekleri azarladıkları zaman köpekler sürünün içine gidiyor. Hani şımarık bir şekilde diğer köpeklerin peşinde dolanmıyorlar. Aslan da o şekilde eğitim almış bir köpek yani. Biraz böyle hani kimisi için doğru bulunur, kimisi için yanlış bulunur ama ben de bir tık hak veriyorum. Sürü köpeği dediğiniz sürünün içinde olur. Mümkün olduğunca iş başa düştüğü zaman kendini ezdirmez. Bak. Bak arkadaşlar normalde şu anda pusat orada koku buluyor bakın. Bir şeyler buluyor. Aslan da aslında gitmek istiyor oraya doğru fakat pusata güvenmediği için gidesi yok. Bir nebze ben yetiştirilmesini, aslanın bu şekilde yetiştirilmesini doğru buluyorum. Eğer ki bizim elimizde yetişseydi, yani şu an pusat aslanın yerinde olmuş olsaydı, aslan pusatın yerinde olmuş olsaydı, arkadaşlar bu bakın bu ilçede aslanın Altına alıp da vızık vızık ezemeyeceği köpek yoktu. Yani aslandan sürü köpeği de olur. Her ne kadar karşı olsak da misal veriyorum. Bu köpek meydana da girer yani. Tereddütsüz girer çünkü kalıbından, gücünden, çene gücünden yani kafa böyle hani duruşundan o şeyi veriyor yani. Damızlık da olur her türlü. Yani isteyin ister görsellik olarak ister iş gücü olarak köpekte her şey var. Şimdi bazısında görsellik vardır, iş gücü yoktur. Bazısında da hani yani görev aşkı yoktur. Bazısında da görev aşkı vardır, yakışıklılık yoktur. Yani görsellik yoktur. Aslanda hepsi var arkadaşlar. Aslanın offside'lık hiçbir yeri yok maşallah. Fakat işte biraz hani cesaret olarak cesaretinin kırıldığını zaten size söylüyoruz. Ben ilk getirdiğim gün zaten hani o şoku ilk götürdüğüm gün yaşadım. Tabii ilk getirdiğim gün hani bir köpek arkadaşlar ne kadar yerini yadırgasa bile yine çok konuştu, hakkınızı helal edin. Ya başka yerden geldi haliyle hani yabancılayabilir falan filan ama getirdim, ertesi gün saldım, zincirdeydi biliyorsunuz. Paşa ile Pusat geldi, dayıyı salmamıştım biliyordum çünkü dayıyı da salsam ne olacağını. Paşa ile Pusat gelir gelmez başladı aslan diş atmaya, çat çat kuyruğunu indirdi. Çat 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 diş vuruyor arkadaşlar. Lan dedim aslan sen bu musun? Hani kalıbığın adamı değil misin dedim yani arkadaşlar. Çünkü tabii geçmişinde ne yaşadığını da bilmediğim için çok da şey yapmadım ama arkadaşlar bu köpek ne kadar ne olursa olsun cesaretli köpek ilk gelse bile kuyruğu diker, hani hiçbir karşılık veremese bile en azından dikilir böyle hani işlerinde durar bunun gibi bir köpek yani aslan gibi bir köpek. Ama aslan hani dışı başka içi başka gibi. O da bence tamamen yetiştirilme tarzıyla alakalı bir köpek. Yıldırılmış, yılmış. Ya bunlar aslında var ya arkadaşlar, hani böyle zamanla sadece paşayla aslanla pusat, sadece aslanla pusat gelip gitse bence alışırlar diye düşünüyorum. İşte bir tık gelirse paşa ortalığı karıştırabilir. Onun haricinde ben çok ortalığı karıştırana alışırlar aslında. Yani şu anda gördüğünüz gibi aslında aslan çok yabancı bir köpek olmuş olsaydı şu an hep sıkıntı olur. Ama bakın gördüğünüz gibi fazla da uyumuyorlar. Alışıklar yani birbirlerine tanıyorlar aslında. Bu şekilde. Oğluma. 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 Ha kızıma. Ha kızıma. Aslan bir şey fark etti arkadaşlar. Az önce de sabah Ya Pusat. Hani böyle delikanlılık yapıyorsun. Aslında korkuyorsun. Yani korktuğunun da farkındayım. Benim yanıma geliyorsun. Çünkü arkadaşlar Pusat'ı bir kere ciddi bir onardılardı biliyorsunuz yani. O yüzden çekiniyor aslandan aslında. Hani böyle ne kadar böyle delikanlılık yapsa da çekiniyor. Yani Pusat babası olarak babasına hani böyle duruş olarak falan çok benziyor ama cesaret olarak bence Pusat'ta da arkadaşlar hani böyle çok bir şey yok ya. Ben babasına en kralı gelsin. Asıl orijinal yani bunların babaları Paşa'ya bilmeyenler için. O videomuz var hani kurdun peşine gidip de çatlayan köpeğimiz arkadaşlar. Eski videolara giderseniz asıl Paşa'yı bunların babalarını bilirsiniz. İzleme fırsatınız olur. Yani şu an tabi Aslan'la da aslında babaları bir anneleri ayrı demiştik. Bakın biliyorsunuz zaten Paşa'nın nasıl bir köpek olduğunu da. Şu an o Paşa olsaydı burada Aslan'dan bakın bir gram geri durmazdı. Dikilir de dikilirdi başında. Gücü yetmese bile dikilirdi. Öyle bir köpekti. Onda geri vites yoktu. O nasıl kaçıyordu? Ha, börü geldi. Bak. Aslan da aslında bir tık yani şey bekliyor arkadaşlar. Hani o ondan cesaret bekliyor. Şimdi börüden cesaret aldı o aslandan hani. Pusada da alacak yani. Pusada da alsa gelecek hemen. Aynı şekilde bu da o şekilde. Ama gezdi geldi. Kurt kız şurada yatıyor. Kurt kızın biraz bir tık böyle morali bozuk gibi ama niye bozuk bilmiyorum arkadaşlar. Psikolojik sorunlar var. Asıl babaları olsa aslanı en ufak bir şey yapmazdı yani. Geri vites. Hani akıllı bir köpekti. Kaçması gerektiği yerde de kaçıyordu biliyorsunuz. Ali abinin köpekleri 5-6 köpek peşine takılmış. Şurada kovalamışlardı. Bir gün arkadaşlar Paşa öyle bir kaçıyor ki daha önceki videolarımda da anlattım zaten. Böyle bir kaçış yok. Şey geliyor. Aşağıdan Paşa geliyor arkadaşlar. İnşallah aslana uymazlar. Aslında Paşa'yla da aslan çok anlaşıyordu. Aslan yapma oğlum. Aslanın en kötü huyundan birisi bu işte. Yani sahibinin bize verme sebebi de bu. Sürüyü koruyor arkadaşlar. Diğer köpekleri sürünün içine sokmuyormuş. Diğer kendi evindeki sürü köpekleri de şeyin içine sokmadığı için. Yani şu an erkeklik yapıyor ikisini de. Aslında Paşa da çekiniyor aslandan. Paşa da küçük, Pusat da çekiniyor. Lan sizin ben kalıbınıza tüküreyim. Gerçi aslan gibi bir köpeğe sizin güç yetirme şansınız yok da. Bak aman aman börü aman börü aman börü aman kızım. Bak sen oynamaya gideceksin. Onunla da şey anlayayım ama yok ya. Onunla da arkadaşlar bilincindeler artık bizim köpeğimizin olduğunu. Belli bir süre beraber kalsalar aslında bunlar anlaşırlar. Ha tabii dayı olsaydı burada şimdi işin rengi değişebilirdi.
Bu şekilde ilk başta bu şekilde devam etseydik alışma şansları daha yüksekti yani. Ama cesaret olarak evet yabancı bir köpeğe karşı gerekeni yapıyorlar Paşa ile Pusat ama arkadaşlar bir babaları olamadılar maalesef ki. Hiçbir zaman gözümde. Yani Paşa gelmiş geçmiş benim elime, ya sürü için değildi arkadaşlar. Yani sürüye de evet elinden geldiği kadar sürüye sahip çıkıyordu ama bir aslan değildi hani. Aslanın o belki de yani sürü olarak onda ikisiymiştir sürüye sahip çıkma konusunda. Yani ben hiç görmedim Paşa'nın ayrılan davarın yanında kaldığını veya ayrılan geçilerle birlikte gittiğini veya ben geldiğim zaman sürünün içine ormana girdiğim zaman benim peşime değil de sürünün içinde kaldığını görmedim. Mesela aslan gelmez. Aslan sürüyü bırakmaz. Aslan davarın içinde yoksa bilin ki davar bölünmüştür arkadaşlar. Kesinlikle bölünen davarın içindedir. Aslan sürü köpeği. Ama cesaret olarak arkadaşlar şımarıktı mesela. O, tabii o da mesela aynı yerde yetişmiş, aynı kişiden aldık. Aslanı aldığımız yerden almıştık biliyorsunuz Paşa'yı da. O işte o ezilmemiş. Bunun ezilme sebebi de ne biliyor musun arkadaşlar? Yani aslanın. Aslanın kötü huyunun olması. Hani o sahipleri de yani kötü bir insanlar, böyle gaddar bir insanlar, sürekli köpekleri döven bir insanlar değil. Aslanın bu kadar yani dayak yemesinin, insandan bu kadar korkmasının tek sebebi işte bakın az önce Paşa geliyor diye sürünün içine doğru. Ne yapıyor? Sürünün içine sokmuyor, çokuyor mesela. Sürüyü kızınıyor. Yani sürünün aslında aslanın sürü aşıklığı başına bela olmuş. Öyle söyleyeyim yani. Dayak yemesinin sebebi o. Sürüyü çok sevmesi, sürüyü çok koruması. Haliyle adam da tek köpek beslemediği için farklı köpeklerde yani onun farklı köpekleri de olduğu için aslan da bunu anlaşamadığı için şimdi birisi daldığı zaman hepsi ortalığa karıştırıyor. O yüzden sıkıntı oluyor mu işte bu şeyler niye korkuyor lan? Bir şey mi var nasıl satayım? Kurt gelir bir de var ya. Koyunlar ürküyor arkadaşlar. Derenin kenarında da gerçi bu kadar köpek varken herhalde gelmez. Yürek yememiştir herhalde. Aslanla bir gezintiye çıktı arkadaşlar. Onların peşine aslan da gitmek istiyor aslında da. Oğlum, oğlum. Aslan. Evet arkadaşlar bakın aslanla diğerlerinin farkı.
Diğerleri bizim fotokapanın olduğu yere doğru gidiyorlar. Yani sürüyle bir alakaları kalmamış artık. Fark ettiğim kadarıyla. Aslan davarın içinde. Gerçi Paşa da buradaymış lan. Ben Paşa'ya gitti sanıyordum. Paşa da geldi. Paşa'nın hiç böyle yani arkadaşlar fark edersiniz yani boğuşmuş, dövüşmüş, hiç aslanla hiç alakası yok yani. Oğlum! Oğlum! Pusat, börü. Kurt kız gidiyor arkadaşlar. O fotoğraftan kurduğumuz mevkiye doğru gidiyorlar. Ne gördü lan onlar? Oğluma! Oğluma! Köpekle bir anda bir şeye koştu arkadaşlar ama neye koştu bilmiyorum. Bakın. Bir şeye koşarken bile pusatla aslan sürekli birbirlerine şey yapıyorlar. Aslan az kalsın pusata dalıyordu. Pusat başka şeye yöneldi. Yani destekli de gidemiyorlar arkadaşlar maalesef ki. Yani birbirlerine olan hırslarından ne aslan istediği gibi bir yere gidiyor ne pusat. Hani bazı köpek kurda giderken bazısı engel olur ya. Mevzu şu an o yani. Hani öyle oluyor. Birbirlerine bir gram güvenleri yok. Aslan geri geliyor bak. Özellikle pusatla, yani pusatla anlaşamıyorlar. Pusat olmasa bu grup anlaşır da bu grubun da iyi veya kötü pusat tadı tuzu arkadaşlar. Benim telefonum bir susmaz bugün. Arkadaşlar burada bir koyun derisi gibi bir şey var ama artık koyunu bir şey yedi mi yoksa gerçi başka bir yerden mi geldi onu bilemem. Ama buraya ormana bu deri nereden gelecek? Muhtemelen bir koyun ya ölmüş ya bir şey yedi. Az önce kurt kız fark etti. Ben de oradan fark ettim de lan kurt kız da burada. Bu köpekler o tarafa doğru neye gitti ki? Aslında ilk başta aslan o tarafa doğru gidiyordu. Sonradan pusat koştu. Orada ne var bilmiyorum ki arkadaşlar. O tarafta. Sizce bu çama ne olmuş? Tabii ki de yıldırım düşmüş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ta yukarıdan gelmiş.
Oğlum, oğlum, oğlum. Şimdi arkadaşlar az önce de aynısı oldu. Paşa bir tarafa doğru koşunca Pusat da koşuyor haliyle. Şimdi sanıyor ki aslında Paşa Pusat'a koşuyor. Halbuki Paşa Pusat'a asla kolay kolay dalmaz yani. Hani aslanla bir olup dalmaz. Kardeş kardeşi tutuyorlar ne kadar birbirlerine böyle bir nebze hasım olsalar da. Yalnız işte sıkıntı bir sefer de Pusat da sanıyor ki ikisi benim üstüme geliyor. Ortalık öyle bir geriliyor da yine çok şükür korktuğum başıma gelmedi. Yavaş yavaş buralarda yayıldık artık. Yavaş yavaş çiftliğin olduğu bölge tarafına doğru gideceğiz. Fotokapan kurduğumuz tarafa doğru. Bakalım bugün eğlenceli ya. Köpekler sürünün yanında daha güzel. Onu fark ettim. El gözünde gamsız dertsiz biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir. Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Ben kimine yazım kimine kışım. Arife doğruyum cahile boşum. Ben kolsuz kanatsız bedensiz başım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Ben maksudum, yüreğimde yangın var. Bu yangını söndüremedi boran kar. Benim sessiz sessiz ahuzarım var. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.